Sinan ne yapıyorsun sen sabah sabah?
Ya poşet arıyorum abla, bulamadım.
Poşeti ne yapacaksın?
Ee, dünden kalan simitler vardı, onları götüreyim dedim Nisan'a.
Allah Allah. Biz dün simit mi almışız?
Ee, bu, e, almışız yani, var işte simit.
Hmm. Simitler de bayağı taze görünüyor.
Ee, ya neyse neyse gideyim de acele etsin yani. Biliyorsun Nisan sonuçta kırk saat bekletir bizi aşağıda.
Ay yerim ben sizin arkadaşlığınızı. Siz ne güzel arkadaşlarsınız, öyle birbirinizi düşünüyorsunuz ha?
Abla poşet.
Şurada aşağıda. Heh. Ha, Nisan bak Sinan yukarı geliyor, tamam mı? Sen hazır ol. Hiçbir şey çaktırma, oyuna devam ediyoruz aynen.
İyi tamam, tamam, tamam. Eyvah. Ee, şimdi Sinan, Sinan Hoca geliyor, ne yapacağım? Ha, ayna, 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 ha, ayna, tamam. Ee, bakayım, ee, iyi, saçım falan gayet güzel. Bakayım, ha elbisem, ay bu elbisem çok tatlıymış ya. Ee, bakayım kolyeler falan. Bu ne ya böyle? Çok fazla iyi olmaz. Ee, tamam. Aa.